Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çıtı pıtı bir modelimiz var. Sık iğneli bir model. Ufak bir kısmında da yine Keloğlan modelini kullanacağız. Keloğlan modelini yapmakta zorlanan arkadaşlarım bu modelden başlayabilirler. Bu modelle birlikte elleri gayet güzel alışacaktır. Çünkü en kolay yapılışı bu orta kısımlarında oluyor. Sonuçta Keloğlan modeli de çok sipariş alan ve herkesin çok beğendiği modeller oluyor ya, bunlarla eliniz alışabilir yani. Bir sıralı oya modelimiz olacak. Buradaki iplerimi hazırladım. Yazmam zaten çok canlı bir yazma değil. Genellikle içerisindeki renkler soft renkler ve 3 tane renk kullanılmış. Burada göstereceklerim reklam değil. Yazmam Cenk'in desenli yazmalarından. Kenarında su yolu var. Şöyle kısmı böyle hep su yolu gidiyor. İçerisinde de bu renklerimiz var. Şimdi hardal sarısı olarak bu defa 41'i kullanacağım. Altın Başak 41 numarası. Ve son zamanlarda da bunu kullanıyorum. Bunun da rengi gayet güzel. Böyle bir rengim var. Çizmeli 325. Bir de şöyle kahverenginin bir tonu, buradakilerinde böyle koyu kısımlarını düşünün. Altın Başak 426 bunun da numarası. Şimdi hemen modelin yapımına geçelim. Evet, zemin zürafalarımı böylece hazırladım. Şimdi ben bu zürafa kısmını yaparken mutlaka ipi iğneye iki kez dolayarak yapıyorum. Buralar böyle daha tok dursun, daha sert dursun diye. Buradan kahve köpüğüyle yine devam ediyoruz. Zemin de yani aynı renk yaptım. Zemin rengim de aynı. Bir tane zürafa geldim. Buna geri dönüyorum. Ve hemen yandakine batıyorum. Kuyumcu kafesi yapacağım. Hiç boşluk bırakmadan gene bir zürafa geldim. Geri dönüyorum. Ve bir yandakine gelip aşağıya doğru iniyorum buradan. İpimin gelişiyle.
Bu sıramda başka yapacağım herhangi bir şey yok. Yani zemin kısmım böyle kuyumcu kafeslerinden oluşuyor. Böyle zor, ağır bir model değil. Bu sıramı ben hemen tamamlayayım. Evet, bu kısım hazır. Eli alışsın diye yapacakları en güzel modellerden birisi bu zaten, yeni başlayan arkadaşlarım. Şimdi Keloğlan modelini yapmakta zorlanan arkadaşlarım, burada yapacağım Keloğlan sadece 3 kez atacağız ipimizi üstünden. Onun için başlayacak olanlar, ya bu modeli öğrenmek isteyenler böyle küçük Keloğlanlarla başlarlarsa daha sonrasında 7-8 atımlıklara da geçerler. Şimdi şuradan hemen ipimi en başta tutturdum. Şuradaki ipim de paylı bir şekilde o dursun. Burada başlarken küçük bir pırpırla başlıyorum. Çevireceğim elimde. Tam üzerinden geçecek şekilde bu tarafa alıyorum düğümümü. Tam üzerinden atlattım. Şimdi de tekrar çeviriyorum ve bu tarafa geleceğim. Hemen burada bitireceğim. Yani 3 kez dolayıp bitirdik. Keloğlan da zorlananlar genellikle bu sayı 7'ye 8'e çıktığı zaman, yani bunu böyle tekrar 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 atmanız gerek. 8'e falan çıktığı zaman o zaman zorlanabilirsiniz. Ama bunda hiç zorlanacağınızı düşünmüyorum ben. 3 sefer şöyle gidip geldik. Buradan şimdi keseceğim. Şimdi bu orta benim tohumlarım bunlar. Arayı bakayım kaç tane bırakacağım. Bu aralarımı ayarlayayım. Sarılarımı böylece tamamlayacağım. Şimdi şöyle iki tane boş bırakalım. Bir tane şu üçüncüye tekrar yapalım. Yalnız burada yazmayı eğer elinizde çevirmek istemezseniz şöyle de yapabilirsiniz. Bir tane pırpırımı yaptım. Yazmayı çevirmek istemezseniz buradan direkt bu şekilde tam şöyle şuradan gene tutup üzerinden atlatacağız. Tam üzerinden atladığı zaman düğümümü sıkılaştırdım. Şimdi tekrar bu tarafa geleceğim bu defa. Şöyle tam gene üzerinden Olacak şekilde atlattım. Pek çok arkadaşım tabii yazmayı çevirerek daha rahat yapıyor ama bir süre sonra eliniz alışır, yazmayı çevirmenize de gerek kalmaz. Bu şekilde de hiç çevirmeden yapabilirsiniz. Evet, şimdi bu kısımlar hazır. Üzerini de böyle pişmiş ayva rengiyle gideceğim. Burada uçtan tutturabiliriz ipimizi. Şu kenarda şöyle, yani ben en uçtan tutturayım. Bakın. Gene aynı yerde buraya geleceğim. Şunun üzerinden şöyle bir köprü atacağım. Geri döneceğim. Birazcık da paylı olacak bu köprü. Arada boşluk olacak yani. Şöyle bir tık arada boşluğu olacak. Şu kadar yeterli. Bunu attım. Şimdi bu tarafa tekrar gelirken şurada yaptığımız gibi bir tık böyle üzerinden değil de tam üzerinde geleceğim bu defa. Yani üstünde olmayacak da nasıl desem, şöyle bunun üzerinde iki katmış gibi değil de yani tam üzerinden de gelebiliriz burada. Çünkü içerisini sık iğne ile dolduracağız artık bunun. Böyle dileyen gene elinde çevirebilir burada. Çevirmek istemeyenler de şöyle tutup zaten aldığında hemen kendiliğinden geliyor. Buraya geldim. İçerisine sık iğne ile geçiş yapacağım. Ben gene buraları böyle çift dolayacağım. Biraz tok dursun diye. Burada sayı vermeyeyim. İçerisini böyle doldurana kadar, sık iğneyle doldurana kadar gideceğim. Burada önemli olan tek şey sık iğnelerin kesinlikle üst üste olmaması. Dip dibe olacak. Şöyle bakın, dip dibe olacak ama kesinlikle üst üste olmayacak. Aralarda da yine boşluk olmayacak. Mümkün olduğu kadar sık dolduracağız burayı. Bu tarz modelin, yani şu modelin, yaptığımız bu modelin bozulması mümkün değil. Asla bozulmaz. Bozulacak yeri yok çünkü. Şöyle etrafına geliyorum.
Bunların hepsini de dilediğiniz iplerle yapabilirsiniz hanımlar. Ben polyesterlerle yapıyorum son zamanlarda. Son zamanlarda dediysem gene <laughs> bir seneyi geçiktir yani polyesterlerle yapıyorum ama siz dilediğiniz iplerle yapabilirsiniz. Şöyle iyice doldurana kadar geliyorum. Şurada bir tane daha sık iğne alacak boşluğum kaldı. Evet. Buraya kadar geldim. Şimdi de şuraya da gelip gene sık iğne ile iyice düğümümü sıkılaştıracağım. Buradan kesiyorum. Bakın böyle bir modelimiz olacak. Şimdi ben şunları da hemen tamamlayayım. Farklı bir şey yapmayacağım. Yani aynı şekilde devam edip gideceğim. Evet hanımlar. Çıtı pıtı. Çok severek yaptığım modellerden bir tanesi. Daha önce de farklı bir yazmaya böyle farklı renklerle yapmıştık bunu. Hatırlayanlar belki vardır. Bu yazmamın içerisinde de görün istedim. Bu yazmamın içerisinde yeşil yok. Eğer yeşili olmayan yazmalarınız varsa mesela onlara bu tarz modelleri yapabilirsiniz. İçerisinde alışkın olduğumuz yeşillerin olmadığı yazmalara model uydurmak bir tık daha zor oluyor. Bence çıtı pıtı yazmalar içerisinde, yani çıtı pıtı modeller içerisinde böyle en güzel diyebileceğim ya da en kullanışlı diyebileceğim modellerden birisi bu. Çünkü zemin kısmında zaten çift dolayarak gittik. Üst kısmında da hep böyle dip dibe sık iğnelerle gidiyoruz. Bu kesinlikle bozulmaz. Bakın şöyle elimde buruşturayım, açayım. Yani kesinlikle bozulmaz. Zaten yazmalar makinede yıkanmaz hanımlar. Yani daha doğrusu ben makinede kesinlikle yıkamam. Elde yıkarım. Bunları da elde yıkadığınız sürece kesinlikle bozulmaz. Bu iplerle yapıyorsanız eğer model bittikten sonra sabunlu bir tülbentle ütülerseniz de kalıp gibi, yazmanız eskise bile model kenarında gene kalıp gibi kalır. Bunu tabii ki pek çok arkadaşım biliyor ama ben yeni başlayanlar için, yeni takip etmeye başlayanlar için böyle ara ara söylemeye çalışıyorum.
Burası soldan sağa giden arkadaşlarım için. Bu modeli yapıyor olursanız eğer bence minimum 550 TL'ye yapabilirsiniz. 500 ya da 550 TL. Belki bazılarına böyle fazla gelebilir bu fiyat. Çünkü hani böyle çok çıtı pıtı bir model ya. Ama bana göre çok değil. Çünkü hem çok sık buradaki modeller hem de her birinin üzerinde böyle sık iğne ile gidiyoruz. Yani bunların üzerleri hep böyle sık iğne ile doldurularak gidiyor. Onun için de sık iğneli modelse eğer fiyatı da ona göre olur. Benim verebileceğim böyle minimum fiyatı bu olurdu. Umarım denersiniz. Keloğlan modelini yapmakta zorlanan arkadaşlarım, bu orta kısımdaki keloğlanlarımız dediğim gibi küçük ya, bunları yapmakta zorlanmayacaklardır. Şöyle bir yazma. Kenarında su yolu var. Şöyle. Vizon renginin çok böyle koyu tonunu düşünün siz. Şu zemin rengi olarak. Burada birazcık açık çıkıyor aslında ama yani tam rengini ben burada veremiyorum size. Aslında gayet de güzel renk olarak falan hoş bir yazma. Sadece içerisinde alışkın olduğumuz bir yeşil olmadığı için biraz model uydurması zor oluyor. Cengin bir yazması hanımlar. Desenli. Hani siz arayacak olursanız ona göre bakarsınız. Cenk diye bakarsınız mesela. Yazmamızın içerisinde de bakın bu şekilde. Benim hiç böyle sıkılmadan yapacağım modellerden birisi olurdu bu. Severek yapacağım, hiç böyle sıkılmadan yapacağım modellerden birisi diyebilirim. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla gene bu videoyu paylaşabilirsiniz. Daha sonra yaparım diye düşünürseniz ya da fiyat bilgisi aklımda kalsın diye düşünen arkadaşlarım da videoyu kaydetmeyi unutmasınlar. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.